Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Korkunç final maçı.
Kiyo'ya!
Kiyo'ya!
İyi misin? Konuş benimle. Ha? Kiyo'ya. Hadi uyan dostum. Uyanman gerek. Kiyo'ya. Ya Kiyo'ya. Kiyo'ya. Neden? Neden böyle olmak zorundaydı Kiyo'ya?
Kiyo'ya!
Neden?
Ama bu korkunç.
Neden?
Neler oluyor böyle?
<laughs> Bu gerçekten harikaydı. Baygın çocuğun gücünü almam için bana yardım ettin.
Yardım mı ettim?
Anlamadım mı? Battle Bladers turnuvası en başından beri güç kazanman içindi. Böylece ben de Eldrago'ya verecektim. Tabii dostlarını da unutmayalım.
Kartal'ın karşı saldırısı!
Battle Bladers'a katılmak için seninle yarışarak Gingka, onlar da güç kazanabilecekti. Sayende Eldrago için iyi birer yem oldular.
Ne?
Sen ne diyorsun?
Ama sonuçta hepsi de birer alıştırmalık sayılırdı. İşi ciddiye alıyorum artık.
Şaka yapıyor olmalısın. Hikaru, Tsubasa ve Kiyo'ya birer yem değildi.
Bu doğru. Dostuma yaptığını unutmayacağım.
Sakin ol koca adam. Seninle ilgilenmiyorum.
Benkei!
Gingka'yı istiyorum. Başından beri istediğim senin gücündü.
Onur duydum.
Sahip olduğun bütün gücü çalınca Eldrago tek ve yenilmez olacak. Dünyadaki en güçlü Beyblade olacak. Şimdi sahip olduğun gücü hemen bana ver hadi.
Hayır. Sahip olduğum güç yalnızca benim değil. Maçı kazanıp sana göstereceğim. Böylece bizi bir arada tutan gücü göreceksin Ryuga.
Sakın yapma Gingka.
Eldrago rakibinin öfkesi ve davranışlarıyla beslenen kötü bir Beyblade.
Bekle, fırlatırsan onun amacına hizmet edersin.
Sakin ol Gingka.
Final maçı yarın. Sırf seninle maçımız için özel bir saha hazırlıyorum.
Özel bir saha mı dedi? Benim için de sürpriz oldu.
Mücadelemizde meraklı gözlere ihtiyacımız olmayacak. Tek yapacağın rahatlayıp buradan kaybolmak.
Aa!
Evet, çok yakında, çok yakında dört gözle beklediğim hayat başlayacak. <laughs>
Battle Bladers'ta ikinci yarı ard arda felaketlerle sona erdi. Buna sahayı yok eden heyecanlı maçta dahil. Final maçı yarın. Herkes gerçekten çok heyecanlı. İki ezeli rakip Ryuga ve Gingka ilk ve son kez karşılaştığında neler olacak? Bunu merak ediyoruz.
Kiyo'nun maçta aldığı yaralara hala inanamıyorum.
Sadece Kiyo'ya da değil.
Hikaru'yla Tsubasa'da. Ryuga ile çarpışan herkesin sonu aynı.
Benim yüzümden.
Anlamadın mı? Battle Bladers turnuvası en başından beri güç kazanman içindi. Böylece ben de Eldrago'ya verecektim.
Artık biliyorum. Ama ben ne yapacağım?
Peki şimdi ne yapacağız? Battle Beybladers'ın yapılmasına izin verirsek biz de onların planına uymuş olmayacak mıyız?
Bu Ryuga'yı yenmek için tek şansım. Ben Battle Bladers'a katılıyorum.
Pekala, gelecek sefere Battle Bladers turnuvasında karşılaşacağız.
Sayende Eldrago için iyi birer yem oldular.
<laughs> Herkesi işin içine katmasaydım hiçbir şey böyle sonuçlanmazdı.
Ha? Ha? Gingka!
Biliyor musun Gingka?
Ha?
Seninle buraya kadar gelebildiğimiz için mutluyuz. Başka türlüsünü de istemezdik.
Ah.
Senin sayende Gingka çok çalıştık. Senin gibi maç kazanacak kadar güçlendik. Başından beri hepimizi çok etkiledin Gingka.
Hiçbir şeyden pişman değiliz dostum. Ne Hikaru, ne Tsubasa, ne de Kyoya. Hiçbir pişmanlığımız yok.
Kenta. Hiyoma.
Seninle tanıştığı için kazançlı çıkan yalnızca Kenta ve diğerleri değil. Sen de onların dostu olup güçlenmedin mi Gingka? <laughs>
Ah.
Haklısın Madoka.
Katılıyorum. Doğru söyledin Madoka. Ah. Ah. Buraya kadar tek başıma gelebilir miydim bilmiyorum. Elbette hepinizin sayesinde finale çıkabildim. Buna inanın lütfen.
Dostlarının ard arda kaybettiklerini görmek zor ama.
Hala sen varsın Gingka.
Ve Pegasus var.
Eldrago'yu yenmek için hepimiz pozitif enerjimizi bir araya toplamalıyız.
Evet ve hepimiz senin yanındayız Gingka. Başarabilirsin.
Çünkü sana güveniyoruz Gingka.
Hı hı.
Hı?
Millet. Pekala. Bu işi bitireceğim.
Hı.
Hı.
Sonunda vakit geldi Gingka. Bundan sonrası sana bağlı. Dostlarını arandaki bağı alıp doğru şekilde kullanabilecek misin acaba? Pegasus'la bütünleşebilecek misin? Hissediyorum gücü, hissediyorum. Eldrago'nun gücü bedenimde tekrar tekrar dolaşıyor, hissediyorum. Ryuga, yani efendim, yarınki sahanın hazırlıkları tamamlandı efendim. Son kurbanım sen olacaksın Gingka. <laughs>
Teşekkür ederim Kenta, Madoka, Yu, Hiyoma. Hepinizin desteği sayesinde mutluyum. İşte bu yüzden değerli dostlarımı daha fazla tehlikeyle karşı karşıya getiremem. Hepsi kalbimde benimle birlikte olacaklar.
<laughs> Demek geldin.
Ryuga! Pekala. Daha neyi bekliyorsun söyle.
Aceleye gerek yok. Maça başlamadan önce sana bir şey göstermek istedim. Maç sahasıyla tanış.
Ne? Bu nasıl bir saha böyle? Ryuga!
<laughs> Burada bizi kimse rahatsız edemez. Bana gücünü gösterme vakti.
Büyük bir zevkle. Böylece seni kendi sahanda yenebileceğim. <laughs> Başlıyoruz dostlarım. Kendi Battle Bladers final maçına hoş geldin Ryuga. 3,
2.
1.
Hadi fırla!
Hadi fırla!
Bir sorun mu var yoksa? Maç daha yeni başlamıştı.
Pegasus, orada kal. Şimdi kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı.
Böyle bir saldırı beni hiç etkilemez.
Ne? O zaman buna ne dersin?
Eldrago.
Özel hamle. Kanatlı atın fırtına habercisi.
Bu da yetmez.
Bu da ne? Pegasus!
Pegasus! Ryuga daha da güçlenmiş.
Hı, yoksa hepsi bu kadar mı? Yeteneklerinin sınırı bu mu? Daha fazla gücünü göster. Neden bana bütün gücünle saldırmıyorsun dost? Beni daha fazla eğlendir Gingka.
Seni eğlendirmeye gelmedim. Buraya Kenta, Hyoma, Yu, beni destekleyen dostlarım için geldim. Ve yendiğim bütün Beyblade'çiler, Hikaru, Tsubasa ve Kyoya için. Bu maçı onlar için kazanacağım.
Dostlarının iyiliği için ha? Palyaçonun tekisin sen. İşte o çok sevdiğin dostlarının gücü. Gördüğün gibi Eldrago onların güçlerini çaldı ve gücünü arttırmak için kendine aldı. Bu güçleri kullanarak senin ve dostlarının her şeyini yok edeceğim. Çünkü bu amaç için sadece birer araçtılar.
Yanılıyorsun. Biz bu yüzden Beyblade oynamıyoruz. Duydun mu beni? Beyblade kalplerimizi birbirimize bağlayan bir bağdır. Yarına giden yolu açan umudun ışığıdır.
Umudun ışığı mı? Ne hoş bir hayal Gingka. Eğer beni yenip dostlarının gücünü almak istiyorsan o zaman hemen şimdi göster. Yenilen dostların için ayağa kalk Gingka. Öfkeni göster bana. Bana bütün gücünle vur hadi. Hadi saldır Gingka.
Bunu mu istiyorsun? Hiç sorun değil. Seni yeneceğim. Sana karşı kazanıp Beyblade'in geleceğini koruyacağım Ryuga. Saldır Pegasus. Lightning Eldrago'yu yen.
İşte bu. İşte ben de bunu bekliyordum zaten.
Pegasus!
<laughs> Hissediyorum. Hissediyorum. Pegasus'un bütün gücü Lightning Eldrago'ya geçiyor. Hissediyorum. Evet. İşte hep aradığım güç bu.
Pegasus!
Pegasus! Pegasus!
Yapabilirsin Gingka.
Daha bitmedi. Pes etme.
Gingka sana güveniyoruz. Başarabilirsin.
Hadi Gingka.
Hadi Gingka, güveniyoruz sana.
Gingka! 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 Maç daha yeni başladı dostum. Hadi Gingka.
Öfkene sakın yenilme Gingka. Ryuga'nın oyunlarına sakın gelme.
Sakin ol. Tıpkı bize öğrettiğin gibi mücadele et Gingka.
Biz de yanındayız
Gingka. Çocuklar. Ama ben yapamam.
Evet, yapabilirsin.
Ha?
Kiyo'nun emeklerinin boşa gitmesine izin verirsen çok sinirlenirim.
Bu doğru. Hepimizin duygularını hissederek çarpışacağına söz verdin. Yoksa unuttun mu?
Tek başına değilsin biliyorsun Gingka.
Biz de çarpışıyoruz Gingka.
Gingka'nın maçı bizim maçımız, öyle değil mi?
Bu herkesin maçı.
Final maçı.
Bol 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 bol. Bu işte hepimiz birlikteyiz. Her şeyi tek başına düşünmene gerek yok.
Dostlarım.
Sizi sefil insanlar.
Vay canına. Battle Bladers final maçı başlamış bile. Dünyanın bir numaralı Beyblade'çisi kim olacak? Ryuga mı olacak? Yoksa Gingka mı olacak? Ülkenin dört bir yanındaki Beyblade'çiler, ne yapıyorsanız bırakıp bize katılın. İzleyip tüm gücünüzü alkışlayın. Çünkü gerçek Beyblade'çiler tam böyle yapacaklar. Sakın kaçırmayın.
Gingka!
Dostlarım, ben sizi bu işe bulaştırmak istemedim. Hepinizin duygularını alıp tek başıma mücadele etmeye karar verdim. Ama bu yanlış bir karardı. Artık herkesin gücü benim yanımda. Hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Hepinize teşekkür ederim. Siz harika dostlarsınız. Pekala, şu işi bitirelim hadi. Evet! Millet, gücünüzü istiyorum. Lütfen benimle ve Pegasus'la paylaşın.
Gözlerime inanamıyorum. Pegasus oyuna geri döndü. Karşı saldırıya geçti. İnanabiliyor musunuz? Yenilmez Eldrago'ya şiddetle saldırıyor ve geriye itiyor.
Hadi ama.
Yapabilirsin.
Hadi Gingka.
Gingka!
Öfkeni kontrol etmekle iyi iş çıkardın Gingka.
Hadi Gingka!
Beyblade'çi dostlarının sahip olduğu bütün gücü bir araya getirdin. Ama yine de hala planında eksik bir unsur var. Ne olduğunu anlayacak mısın Gingka?
Fırla Pegasus!
Ah, vaktimi harcama. Bu zavallı saldırınla gerçekten beni yenebileceğine inanıyor musun Gingka? Oyun sona erdi artık. Seninle beraber dostlarının gücünü de ezeceğim. İşim bitti, duydun mu? Ah!
Ya ama şey...
İşte geliyor.
Kara hamle, Ejderha İmparator'un acıtan ısırık saldırısı.
Kaybetmeyeceğim.
Olamaz.
Vay canına.
Vay canına.
İşte bu
Bu
Gördünüz mü?
kadar.
harikaydı Gingka.
Dostlarımın gücü arkamda. En iyi dostlarımın. Kaybetmeme imkan yok.
Bu imkansız.
Hadi bitir. Hadi bitir işini.
Hadi saldır Gingka.
İşini tek hamlede bitir.
Pekala. Hadi şu işi bir...
Ah! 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 Neden? Neden Eldrago? Neden bunu?
Ryuga.
Ah! Ah! Ah!
Ryuga, bu gerçekten sen misin Ryuga?